İki yiğit çıktı meydane. İkisi de birbirinden şahane gelinler. Hadi o zaman.
Çünkü fonlardaki o...
Ay, bismillah. Neydi kız? Ay, arkadaşım gelmiş. Aynen ya.
Çıkmayacaktım. Yatakla ölçüm yine olmamış.
Siz mi yaptınız?
Evet, ben yaptım. Allah.
Anasına baktım, çikolata harika. Babasına baktım, çikolata harika. Sülalemle yaktım, ortakları çatlattım düşmanlara.
Boşuna sataşmıyorlar sana. Avizene bak. Bu avizeleri buradan Mortingenstraße yapıyoruz. Gerekirse ben sana 8-10 tane gönderirim enişte.
Aslı Hünel ile Gelin Evi yeni bölümüyle Pazartesi Show TV'de.